<laughs> ya ya, o da nasıl şey eder ya. Tamam. Tamam. Ya Abi, ki, bugüne kadar bizim de, aynı şey yapıyoruz. Ulan bu lige daha yeni katıldık. Ne yaptık <laughs> <Çin gülüyor> <laughs> ya. tamam, ya. ya. şey Hadi باشین ساکت. گارسین. گارسین. تمام. اوجه. ما از شما در پیش می‌گیریم. yani <marriages fitur differences> 없어